Sevgili dostlarım selamlar. Bugün yepyeni bir bölümle sizlerle birlikteyim. Hearts of Iron dörtte Filistin serisini oynamaya devam edeceğiz. Ee, uzun zamandır oynuyorum. <laughs> Geceden beri oynuyorum son videodan bu yana. Ee, güzel de yorumlarda bulunmuşsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum bu arada. Şimdi bu bölümümüzde artık ben savaşı başlatma taraftarıyım. Savaşı başlatacağım. Epeyce bir şey yaptık. İlk önce size biraz da onlardan bahsedeyim. Konvoy üretiyoruz da konvoyu bırak abi. Gece böyle bırakmışım ben. Şimdi tankları ufaktan ufaktan üretmeye devam edelim. Şu topları şuraya çekelim. Şurada tamamız zaten. Şimdi research slotumuzu üçe çektik. Artık üç tane research slotumuz var. Ufaktan da şeylerimizi geliştiriyoruz. Hani yaya birliklerimizi geliştiriyoruz, piyade birliklerimizi. Çünkü daha topçu, tank, tankçı, zırhlı birliğimiz yok. Ama yine de ben İsrail'i alabileceğimizi düşünüyorum bu arada. Şimdi şu kekoları bir birleştirelim. Ve bu kekoları şu orduya verip şöyle de bir olay belirleyelim kafamızda. Dayı sizin olayınız bence tamam. Agresif bir şekilde dalacağız, tamam mı? Ve İsrail'e ben Kudüs üzerinden bir savaş ilanında bulunuyorum. beş on dört birim ordusu var. Bakalım ne olacak. Sıkıntılı bir süreç bizi bekliyor diyebiliriz. Allah yardımcımız olsun. Yenersek tertemiz ilerletiriz. Yenemezsek zaten seri burada biter. Allah büyük. Ama Netanyahu'ya olan intikamımız yenilirsek ilerleyen bir süreçte yeniden canlanır ve yeniden deneriz şansımızı. Hedefim o yönde. Olursa olacak, olmazsa da çok da yapacak bir şey yok açıkçası. Şimdi birliklerimi ben şöyle bir şu savaşı bir başlat. Savaşı bir başlat abi. Şimdi tamam. Oil trade'imiz kesildi. Kesilsin. Birliklerimin yarısının yarısıyla ben şuraya bir girmek istiyorum. Savaş hattını olabildiğince genişletmemiz lazım. Olabildiğince Gazze'den uzaklaştırmamız lazım. Eğer Gazze'yi verirsek çünkü... Yalnız bir şey diyeceğim. E, içinden geçtik biz İsrail'in. İsrail harbiden güçsüzleşti yalnız her şey kalkınca. Durun abi.
Filistin hareketi yeniden canlandı. <laughs> Hoho, geçmiş olsun. Ne oldu İsrail ya? Ne oldu? Foton gitti. Parça parça alacağız. Bir pas geç, pas geç. All stages'leri al. Ve artık dünya bir İsrail belasından kurtulmuş oldu diyebiliriz. Şimdi Suriye var. Şurada bir topluluk var. Abi denizde menizde de hiç yokuz. Yalnız bir şey diyeceğim. Topraklarımızı büyüttük ya artık. Artık istediğim istediğim şekilde girebilirim diye tahmin ediyorum. Olay çünkü o noktaya geldi. Yalnız çok kolay oldu bu savaş. Bu kadar kolay mıydı ya? Ben niye öyle oldu? Şimdi ufaktan faşizmi de boostlamaya başlayalım ki faşist demagog almıştım ben zaten. Faşizm şu anda yükselen bir değer ülkede. Abi yeni sivil fabrikalarım falan geldi. Askeri fabrikalarım geldi İsrail'den. Çok iyi oldu bu iş. Bu iş harbiden tertemiz oldu. Umduğumdan daha kolay oldu. Ama topraklarımızı falan da bir büyüttük. Bir kendimize geldik. Şimdi multirol, atak, M P A basmaya başlayalım. Bomber da basalım abi. Basalım, bomber da basalım. Aynı zamanda eksik kaynaklarım neler var? Tungsten açığım var. Tungsten bas. Tamam. Şimdi faşizme geçtiğimiz zaman bu savaş ekonomisini falan da düzenleyeceğiz. Aslında normalde şeyde yapmamız lazımdı ama. Peki biz hazır gaza gelmişken biraz daha böyle coşmayalım mı be? Biraz daha coşmayalım mı sevgili dostlar? Hadi bir savaş sebebi daha arayalım anasını satayım. İyice topraklarımızı büyütelim. Şöyle içeri doğru girelim. Irak'ı bir alalım. Yani Marksist-Leninist Irak bölgesi, Irak yönetimi gibi bir devlet kurulmuş burada. İran toprak bütünlüğünü bir yeniden biz bir sağlayalım. Türkiye'nin de elini rahatlatmış oluruz aynı zamanda. Öyle üç beş tane çapulcu bir araya gelip devlet kurmaya kalkınca neler olacak? Onu da gösteririz şuradaki e, şeye, devletçiye. Şimdi dayı. Çok geriyiz ya teknolojide hala. Biz Ürdün alırız ama. Ürdün değil mi Jordan? Aynen Ürdün'dü. Lübnan şurası, Ürdün burası. Şimdi sekiz gün, dokuz gün. Biz bu kekoları alır mıyız ya? Alırız lan. Alırız oğlum. Bir şey değil mi? Alırız lan. Haydi oğlum, Allah yardımcımız olsun. Alamayacağız galiba. Alamayız. Tankları var adamların.
Durun kardeşlerim. O zaman şöyle bir şey yaparız biz de. Bir tank birliği oluşturalım mı biz de yavaştan? İntikam adı altında bir tank birliği oluşturalım. Bu savaşı başlatmam hataydı. Bir an fazla gaza geldim. Zırhlı birlik, modern tank. Şöyle tekli birliklerden şuraya abi artık en azından toprağımız var. Bir on ikili oluşturabiliyor muyum? Hatta kaçlı oluşturabiliyorum maksimum? yirmi, yirmi dörtlü oluşturabiliyorum. E, mis gibi. beş yüz dokuz tane de tanka ihtiyacım varmış. O zaman şu fabrikalarımı da şöyle tanka verebilirim. Bir on beş tane şey yapsınlar. Oyunu da hızlandıralım. Günlük bir tane iki tane falan çıkarsa da mis gibi iş yapmış oluruz. Abi fabrikalar çok sıkıntı ya. Üretim yapamıyoruz şu anda. Bir tur daha dalsak dalamayız. Alamayız biz bunları. Tank birliği olmadan biz bu kekoları alamayacağız. Belli oldu. Biraz daha orduyu güçlendirmem gerekiyor. Bizim bu arkadaşları alabilmemiz için şu toplarımızı biraz geliştirelim. Neyse bu savaş böyle kalacak. Yani onlar da bize atak yapmıyor şu anda. Ee, tanklarımız da ufaktan ufaktan üretiliyor zaten. dört yüz seksen tane falan açığımız var şu an. E, günlükte ne yapıyoruz tanktan? bir kırk tane falan üretiyoruz. E, iyiyiz. Şeyimiz az ama burayı abi burada da kaynak yok garip bir şekilde ya. Ben çözemedim. Neyse dur, faşizme doğru ufaktan ufaktan yanlamaya başlayalım biz. Bunlar nasıl açıldı? Biz faşist olmadık ki daha. E, faşist olmamamıza rağmen bu açıldıysa ekonomi de açılmıştır o zaman. Savaş ekonomisine geçemiyorum ama. Savaş ekonomisine bir geçebilsem dört yüz elli. Geçeriz lan. Geliyor zaten puan. Dur bakalım. Alabilirsek bunu da alalım da nasıl alacağız ben anlamadım. E, savaşta olduğum için. Okey. Kafam gitti abi. Oyunu gerçekten unutmuşum. Ciddi anlamda unutmuşum. Şu upgrade'lerimiz geliyor abi. Onları da onları da şey yapmayalım, atlamayalım. Geliştirebildiğimiz kadar geliştirmemiz lazım kendimizi. Diğer türlü sıkıntıya düşeriz. Consumer Goods Factory bu olayı da çözdüğümüzde zaten içinden geçeceğiz diye tahmin ediyorum dünyanın. Ki burayı da alsak, Ürdün'ü de alsak olay tamamen kapanacak da. Nasıl alacağız Ürdün'ü?
Alırız ya. Alırız alırız. Nüfusumuz da yükseldi. Manpower sıkıntısını da şimdilik ilk etapta çözdük. Ordumuz küçük olduğu için. Dayı ne yaptın? Hadi yavrum be. Biraz üretim be. Biraz üretim. Biraz hızlanın beyler. Biraz hızlanın hadi. Tanktır, tüfektir ne varsa basın. Hadi size güveniyorum. Oh, yeni toplarımız geldi. Şu topu bitirelim abi artık, şu top mevzusunu. Şurayı bir fullleyelim. Topları bitirelim. Sonra gelelim. Hala eski top yapmaya başladık. Onları da bir güncelleyelim. Ufaktan toplarımız da bir kendine gelsin. Şurada dört yapalım şunu. Şimdi silahlar da yenilenecek değil mi? Aynen. on altı gün sonra silahlar da bitiyor. Bu arada biz savaş ekonomisine geçebiliyoruz artık. Artık savaş ekonomisindeyiz. Bu da bir iyiye işaret oldu benim için. Şimdi şuradan silahlara verdik. Oh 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 oh. Görüyor musunuz şimdi o muhabbeti? İşte muhabbet bu ya. Babacım muhabbet bu. Gel babacım her yere bundan bas şimdi. Şu açıkları bir kapatalım. Hızlı hızlı yapalım. Çok güzel. Silahları da bir güncelleme gelsin. Pedoforder'dan devam abi. Faşizme doğru yanlamaya başlıyoruz. Sonra da geliyoruz dayı. Tanklarımız ne durumda bizim? Tanklarımız da eski. iki bin on sekiz tankları. Yok, çok da eski değil aslında. Güncel teknolojiyi ufaktan geçebiliriz. Anti-air'larımız geliyor. Anti-air'larımız da gelsin. Oğlum güzel oldu. Tamam, toparladık biraz kendimizi. Şimdi buraya bir de bir tank birliği atarsak iyicene içinden geçmiş olacağız. Şu anti-air'ları bir bas baba. Anti-air'ları bas baba. Gel buraya. Estonya savaşı başladı. Ne oluyor? Dünya da karıştı anasını satayım. Tamam. E, iyiye gidiyoruz. Şu an iyiye gidiyoruz. Bunu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Kaynak ihtiyacımızı da biraz içeride çözmeye başladık artık. O da bir iyi oldu bizim için. Yakıt silosu var burada. Petrol üretimi. Oil production. Aslında tanklar geliyorsa oil production'a da ihtiyacımız var bizim. Şuralarda petrol çıkarabilir miyiz? Baba. Yapabilir miyiz bir şeyler? Ne düşünüyorsunuz? İsrail'i aldık lan. Çok kolay oldu ama ya bu. Daha zor olacağını düşünüyordum ama kolay oldu. Abi günlük kırk sekiz geliyor baksana. Yani gelmiyor şu anda. Hiçbir şey gelmiyor. Neyse, teknoloji anlamında yükseliyoruz. Şu sayfayı tamamen bitireceğim hızlı bir şekilde. Şu anti-air'dır, anti-top'tur bilmem nedir falan bir dalabil-, dalalım mı lan?
Yok, yemez abi daha. Daha yemez. Daha yemez. Bekle. Uçaklarla zaten üzerlerindeyiz. E, iyi. En azından uçak desteğimiz var. Şimdi gelelim hatta şuraya yeni aldığımız, İsrail'den aldıklarımız falan da var bizim. Şunu bir durdur abi. Çünkü durmadığı sürece şey atamayacağız biz buraya. E, bomberları da atalım. Şunları bir birleştir. Dayı. Full hücumdayız ha. Aklınızda olsun. Hepinizi şimdi geldim. Ekledim bu komutanıma. Komutanım siz de artık böyle bir, bir şeyler yapın be. Ha? Olmaz mı? Tanklar ne durumdayız? Tanklarda da çok bir açığımız kalmadı aslında. Yani çok küçük bir tank birliği kurduk aslında. Hani tek bir tanktan oluşuyor. Şöyle söyleyeyim sana. Bir ordu için elli tane mi tank gerekiyor? elli tane tank gerekiyor. Başka bir şey gerekmiyor şu anda. Ama olsun. Şimdi faşizme geçelim ufaktan. Dünya bir faşist yönetim görsün. Uzun zaman oldu ben de faşist bir devlet yönetmeyeli. Oh, yeni tanklarım da geldi. Güncel teknolojide tankım var artık. Araştırma slotum da açıldı. iki bin yirmi beş tankına gerek yok o kadar yükselmeye. Endüstriyel anlamda da çok da fena değiliz. Biraz belki support ekipmanlarımı güçlendirebilirim. Özellikle tank birliği gelecekse ki, ama şu anda çok bir aciliyet olduğunu düşünmüyorum bunun. Ee, dayı. Anti-tank weapon'ları geliştirsene. Anti-tank silahlarımızı bir geliştirelim. Sonra gelelim abi. Buradan da yolumuzdan sapmadan devam edelim. Tankçılarım geliyor mu? Yanlış şaka maka tankçılarım geliyor. Ben bunun üzerine bir sigara yakarım. Bunun üzerine bir sigara gider. Bak yetmiş dört, yetmiş bir. Güzel. Gayet güzel, gayet güzel. Tank birliği geliyor abi. Tank birliğimiz de var artık. Oğlum siz de gelin buraya. Siz sadece bu bölge üzerinden oynayacaksınız, tamam mı? Size güveniyorum. Size güveniyorum. Ciddi anlamda güveniyorum hem de. Bu iş olacak. Şunları da çıkar. Siz de gelin. Şöyle bir çift alsak. Yemiyor değil mi? Oo, oo, oo. Tank birliğim çürüdü. Tank birliğim çürüdü. Bu, bunlarda bir şey yok da. Tank birliğim çürüdü abi. Niye? Çünkü hiçbir şey yok. Support ekipman yok. Bir şey yok. elli tane tank öyle. Hadi yavrum siz gidin dedik, yolladık. Çöp ettik anasını satayım. Harbiden çöp ettik. dokuz tane daha lazım bana tank birliği.
Şunlara support maport ekleyelim bari ya. Recon gelsin, lojistik gelsin, bakım gelsin. Mühendis de gelecekti ama gelemiyor. Şimdilik şöyle bir support ekipmanlarını atalım. En azından bir support ekipmanlar şey olsun abi. Kötü oldu, çok kötü oldu oğlum ya. Çöpe attık, bildiğin tankları çöpe attık lan. Vay arkadaş ya. Çok büyük cahilliğime geldi. Vallahi çok büyük cahilliğime geldi. Hepinizden özür diliyorum bunun için. Şimdi sevgili dostlar, hedefimiz şu biliyorsunuz. Arap Yarımadası ve İran'ı almak. Sonra belki Türkiye'ye de bir düzen getirmek için Türkiye'ye de girebiliriz ve puppet'ımızı yapabiliriz Türkiye'yi. Ondan sonrasına zaten bakacağız. Ama şu anda zaten Türkiye NATO'da olduğu için ilk etapta hedeflerimizden biri değil. Biz ana hedefimizi gerçekleştirdik abi. Bizim intikam duyguyla, duygusuyla bu seriye başlamıştık. Biz İsrail'e aldık. Konuyu kapattık. Şimdi anti-air'larımızı da geliştirelim son kademeye. Anti tanklarımız da gelişiyor. Mis gibi olacağız. Mis gibi. Gel babacım sen de. Ne olduk burada? Nelerimiz var, bir neleri almadık bir onlara bakalım da oyun otosave yaparken çok kasıyor ya. Şu otosave'in süresini belki biraz daha şey yapabilirim. Army Offense bas abi. Buraya da geldik. Ya zırhlar mırhlar falan var da abi çok açığımız var bizim. Çok çok açığımız var. Kapatacağız. Hepsini kapatacağız. Bak Daily Gain'i iki yüz kırka kadar çıkarttık. altmış sekiz miydi kırk sekiz miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Şu çelik açığımızı bir kapatabilsek üretimlerimiz de hızlanacak da. Güzel. Anti tanklarımızı da geliştirdik. Yeni nesil anti tankları bas. Orduya full modernize ettik yalnız ha. Harbiden güzel modernize ettik orduyu. İyi oldu. İyidir iyidir. Güzel. Ama savaşta çok kişi kaybettik. kırk bir K adam kaybettik abi. O ordu şey birliğinden dolayı. Dalamıyoruz ki, yine dalamıyoruz. Biz bunları nasıl yararız ya? Ben bu savaşı niye başlattım ki, Allah kahretmesin. Bu savaşı başlatmayacaktık. Hazır değildik. Gaza geldik. İlk etapta şunlara ver abi. Sahadakileri boş ver. Sen sahadakileri boş ver. İlk etapta buraya, burayı besle. Kaç tane tank basabiliyorum ben günde? Günde üç tane tank basıyorum abi. Tamam. Güzel.
Haftalık altı yüz elli dört tane silah üretiyorum lan. Yalnız bir şey değil mi? İyiyiz ha. Ve faşist olmaya olduk mu lan? Faşist olduk. Aynen öyle. Faşist olduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Artık Filistin'i faşist yaptık. Ve dünya biraz çekinsin bizden. Tabii ben sizi böyle şey yapmamıştım. Özür dilerim sizden ya. Gerçekten ben bu, bu ekibin içinden geçtim yalnız ha. Bu ekibin bildiğin içinden geçtik. Neyse, yapacak bir şey yok. Savaş bu yani. Bunlar olağan şeyler. Bunlar olan şeyler abi. Bunlara karşı çok da bir... Abi doktrinler, moktrinler falan var daha. Oo, uçaklar var, doktrinler var. Neyse, anti-air'lerimizi de boostlayalım. Silahlarımız okey. Multiroller tamam. Şu an zaten hava savaşı dönüyor anasını satayım şeyde. Dayı. üç kırk iki günde. Biraz daha yükselt. Biraz daha. Biraz daha lazım bana. Hadi. Hadi babacım. Hadi babacım. Hatta seni gel şöyle en yukarı alalım. Biraz daha şey yap. Kendini toparla. Kromyum mu lazım? Kromyum da çok açık. O zaman şöyle ilk etapta şöyle yapalım. Şu kromyumlar kaç tane veriyor ki? Beşli mi veriyor bu? Beşli veriyor anasını satayım. Bir şey de vermiyor ki. Şunları bitirsin. Anti-tank olayını da kapattık ve topçu birlikleriyle ilgili olan geliştirmelerimizi noktalayacağız birazdan. Şu orduyu da biraz daha toparlayabilirsem bence okey bir noktaya geleceğiz. Çok zayıf kaldılar bunlar. iki yüz otuz sekiz, tamam, siz çıkın abi. Çıkın babacım. Gel buraya. Şunu bir yirmi dört diyelim biz yine. Şimdi ne açığı var buranın? beş yüz on tane tanka ihtiyacı var. Bunun üretimi biter. Bunun üretimi biter. Sonra biz biraz da Army Experience'da olayı çözeriz. E tamam. Hatta şöyle yapabiliriz şu an. Buraya bir support daha atabiliriz. Topçu desteği mi atalım? Mühendis mühendis atalım. Biz buraya bir de mühendis gömelim abi. Şurada da manpower'ımız düşük ya. Biraz da manpower boostlayalım. Gelelim şuradan. Fabrika çıkışları biraz etkilenecek ama yapacak bir şey yok. Şimdi babalar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Endüstriden devam ediyoruz. Şimdi şu endüstriyi biz bir bitirelim.
Export focus. Limited'a mı çeksek şunu? Construction speed'ler, research speed'ler, bilmem neler. Limited. Abi ver limited. Zaten bizim kaynağımız bize yetmiyor anasını satayım. Bir de şey mi yapacağız? Milleti mi doyuracağız? Ne üretiyoruz şu an biz? üç elli üretiyoruz. Tamam. Tank açığı kapanacak gibi. Ama daha çok fazla tanka ihtiyacım var. Ama tankları da tamamladığımızda epey bir işi çözmüş olacağız gibime geliyor. Babacım siz bir kendinizi geliştirin. Siz de kendinizi geliştirin demek isterdim ama geliştiremeyeceksiniz <laughs> mecburen. Bekleyeceğiz. O zaman bu videoluk bu kadar olsun diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki herhangi bir videoda görüşene dek hoşça kalın. Ben şu orduları biraz daha toparlayacağım. Oynamaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda daha canlı, daha heyecanlı bir bölüm olacak. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Haydi görüşürüz efendim. Eyvallah.